Ozan Tufan Fenerbahçe'nin yeni yıldızı.
Çok sempatik değil mi suratı?
Gerçekten çok sempatik, çok genç kardeşimiz,
Değil mi? Yüzümüzü böyle çok...
Hiç bana göre hiç sempatik değil.
genç.
Aa, ilkokul çocuğu gibi hocam, çok güzel böyle
Hocam ne yaptın ya?
Bana hayır
yumuşak
Daha bebek mi
abi.
tabii.
hocam be? Daha bebek be.
Hocam çocuk daha küçücük.
Bana hiç sempatik gelmiyor.
Daha bebek ya.
Niye?
Küçük bir çocuk hocam da.
Abi bak ne diyor?
Bebek ya.
Sordunuz.
Hocam bak.
Beni evrende diğer canlılardan ayıran en önemli özelliğim düşüncemi şak diye söyleyeyim.
Yoklukta yetişmiş. Hocam.
Bana göre hiç sevimli gelmeyen bir çocuk.
Hocam niye?
Kim bu ya?
Çocuk bak. Yokluk içinde hocam.
Ya gelmiyor bana.
Bak hocam.
Erdem hacamata taktım ben korktum.
Yokluk içinde yetişmiş. Bakın yokluk içinde.
Hacamat şeyle alınıyor lan, bardakla.
Evet. Aynı bizim, aynı benim kendi.
Nasıl alır abi? Ay kötü oldum ay.
Ya durun be kardeşim ya. Bir şey anlatıyorum. Rasim oradan karşılıklı bir şey konuşuyoruz
Ama ben bir şey demedim ama.
Hacamatı sordu ya.
hocayla. Çocuk aynı bizim küçük çocukluğumuzda yokluk içinde yetişmiş. Aynı şekilde. Bak en
Bu yokluk içinde mi
Bravo bravo.
güzel şey de nedir biliyor musun?
yetişmiş?
Bir demeci var. Babam hala çalışıyor dedi.
Haklı. Sinan abi haklı.
Babam hala çalışıyor dedi.
Ya sonra
Bravo Sinan Engin.
Ha bu bunun
herkesin babası çalışıyor ya.
Herkesin babası çalışıyor, ne olacak yani?
sevim... Bir dakika hocam, hayır öyle deme hocam.
Hiç ya.
Şimdi bakın Türkiye'nin en pahalı futbolcusu olarak geçiniyor çocuk, dinliyor.
Şimdi öyle.
Ve Bursaspor'dan aldığı rakam çok düşük. Diyor ki babam hala alsa
Aynen öyle Sinan abi.
Tamam abi ne olacak?
Babası hala işçi.
babasına verecek, belki çalışmayacak.
Ya bir dakika.
Ya çalışsın, niye
Şu an kaça imzaladığını biliyor
Soru.
parayı alıp yatacak mı
musun?
Bak sen soruyu sor.
ya?
Soru şu. Sinancığım soru şu.
Geleceğim oraya.
İyi futbolcu mu? İyi futbolcu. İyi insan mı? Tanımıyorum.
İyi insan.
Babası çalışıyor mu? Çalışıyor.
Bir çocuk babasını
Fakir aile çocuğu.
Evet.
seviyorsa iyi insandır.
Bravo. Ne?
Babasını seviyorsa iyi insandır.
Ulan dünyada herkes babasını çok seviyor.
Bravo Sinan abi, bravo.
Hocam.
Ne diyorsun Sinan sen?
Hayır, herkes sevmiyor.
Ben çok seviyorum babamı.
Kim?
Hayır, herkes sevmez.
Babasını
Allah rahmet eylesin.
Bakın annesine babasına bağlıysa, onlara bakıyorsa o iyi insandır.
sevmeyen vatan hainidir kendi babası.
Bu çocuk iyi çocuk belli.
Tabii öyledir. Öbür türlüsü
Ya bir dakika.
Temiz çocuk.
zaten haindir, vatan hainidir ya.
Kardeşim ben temiz değil demedim. Ama sevimli mi diye sorun.
Sevimli çocuk.
Sevimsiz bir çocuk.
Ay
Bana çok sevimli gelmiyor.
Çok sevimli. Hocam galiba
Ya niye sevimsiz hocam?
Ya gelmiyor kardeşim.
ya niye gel hocam şuraya bak.
Hocam yoksul düşmanı.
İlkokulda benim böyle bir ton arkadaşlarım vardı.
Yoksul düşmanı, yoksul.
Böyle ilkokulda şişman çocuklar olur ya.
Bak kardeşim.
Yoksullara düşman.
Şimdi bak.
benim çocukluğuma benziyor biliyor musun?
Hiç alakası yok. Sen ciddi misin
Aa Sinan Engin.
Hayır.
abi? Vücut diline çok önem veririm.
Fizyonomi
Yeni
Benlilerden huylanırım.
hocam.
tanıştığım bir adamın fizyonomisine ya bir dakika diyorum.
Hocam bir sürü benli var ama ya.
Ben benli kadın. Bu anım benim çok uzun yıllar önce benli bir kadınla başladı. Ben suratında çok belirgin ben olan insanlara hep itinayla yaklaşırım. Kötü insanlardır demiyorum asla. Bir nefret söylemi içinde değilim asla.
<laughs> Ama hocam kendi tercih etmiyor ki
Bir saygısızlık yapmak da istemiyorum.
Bir benli
Tekrar ediyorum.
benli olmayı.
kadınla bir benli.
Bacakları çok kısa, poposu yere yakın adama ihtiyatla yaklaşırım.
Oo!
Hocam senin fotomontaj.
Gözleri birbirine yakın olan adama çok ihtiyat.
Hocam senin fotomontaj yapmışlar hocam.
Hani?
Seni foto verebilir miyiz?
Ver ver.
38 ben.
Ben mi?
Ahmet Hoca 38.
Ahmet Hoca'ya ben koymadınız.
Bakayım, bakayım, bakayım,
Hocam
Ahmet
bakayım, bakayım.
yapmışlar.
Hoca'ya da ben koydunuz.
Bakayım, bakayım. Aa, benli Ahmet.
Hani ben neredeyim? Hani ben? Hani popo?
Benli Ahmet. Hocam ben koymuşlar ben.
Ama bu ben böyle olmaz ki. Bu şey gibi olmuş.
Bu nokta.
Kara nokta.
Evet. Siyah nokta.
Hocam çok dedim. Hocam İzzet Altınmeşe'ye benzemişsin sen.
Ama
Benli, aa onda da doğru.
Beyler.
Hocam İzzet Altınbeş'te de ben vardır.
Yıldız Tilbe'de de var. Benli ünlüler var.
Benlidir.
Beyler 53 yaşındayım.
Benli ünlüler var.
53 yaşındayım. Dinliyor musunuz? Bir hayat tecrübem var hepiniz gibi, hepimiz
Evet hocam.
Allah'ım.
gibi. Herkes yaşadı, siz de
Adamsın.
36.
yaşadınız. Ben 3-4 tip adama daima ihtiyatla yaklaşırım.
Of.
Bir poposu yere yakın olan abi.
Ya.
Bacak kısa, popo yere yakın.
İhtiyat.
Ama onu ara...
Genelde
İki gözü birbirine yakın. İki gözü birbirine yakın olan adama ihtiyatla yaklaşırım. Benli adama ve kadına ihtiyatla yaklaşırım.
Hocam bizi izleyen bir sürü benli var hocam.
Kötü insan dedim. İhtiyatla yaklaşıyorum.
Marifetname. Marifetname yazar sanki. Vardır ya.
Mesela sen de ben olsun. Ben sana fazla bulaşmam.
Erzurumlu İbrahim Hakkı.
Öyle sıvacı mıvacı demem, ürkerim.
Yemin et.
Sen ben değilsen tehlikelisin. Veya değilsin bilmiyorum.
Ama büyük ben olacak hocam. Benim üzerinde kıllar olacak falan.
Abi belirgin ben diyoruz.
36 36 36
Kaldır şunu abi, kaldır, kaldır şunu.
Ben.
36 36 gelsin.
Ya da adam giyememişim beni.
Benli ünlüler.
bu ne ya?
Yıldız Tilbe, Marilyn
Tabii.
İzzet Altın.
Monroe, Robert De Niro, Cindy Crawford,
Hepsine ihtiyatla yaklaşırım.
Ama De Niro'nunki çok
İzzet Altınmeşe, Yıldız Tilbe.
Bülent Şahin.
bariz değil ya.
Şuna da mı hocam?
Yıldız Tilbe'nin çenesinde var.
Şuna da mı itiraflı yaşanırsın? Şu Cindy Crawford'un da mı aynı şekilde?
Bir şey söyleyeyim mi zaten?
Ha?
En büyük ihtiyat.
Cindy Crawford.
Tülin Şahin.
Hayır abi.
Cindy Crawford'un da mı?
Beyler, üniversite yıllarında genç bir delikanlıyken,
İhtiyatlı nasıl ihtiyat?
Dinle dinle, dur bir dakika dur.
Yani ihtiyatla dikkat edersin yani.
Abi bir dakika dur.
Kontrollü ha, değil mi?
Bir dakika dur.
Ben de çok korkarım bak ondan.
Oo, yaşlandı artık, yaşlandı.
üniversite yıllarındayken bu benim benlilerle ilgili olaylarım yaşadığı için çok sıkıntı. Yani benli insan benim için soru işaretidir. Bak kötüdür, iyidir, onlara saygısızlık yapmam. Mecbur muyum ya iyi yaklaşmaya?
Nasıl?
Öyle canım.
Ben benli insana bir iki kademe daha dikkatli yaklaşırım.
Olabilir olabilir tabii normal bazı insanlardan uylanılır, doğru söylüyorsun. Evet ben de mesela hocam
Mesela Rasim, değil mi? Bak suratına. Hacı abi Hacivat'a benziyor. Savcı Sayar'a benziyor biraz ama beni ürkütmüyor.
de mesela çok açık gözlü böyle açık gözlü insanlardan
Tipsiz miyim hocam? Ben tipsiz bir adam mıyım?
Evet böyle.
çok korkarım böyle açık, anladın mı?
Kimden korkarsın?
Ben derim aman böyle açık renk gözlüler oluyor hani böyle şey gibi kedi gözlü insanlar oluyor.
Kimden korkarsın?
Ben de onlardan korkarım yani.
Fırıldak tipler vardı böyle.
Evet.
Mesela bunların içindeki en belirgin şu neydi yukarıdaki beyefendinin adı İzzet Altın mı?
İzzet Altınmeşe.
Abi mesela İzzet Altınmeşe'yle ben çay içerken böyle omuzlarımı kapatıp
İzzet Altınmeşe.
Sen hatırlarsın neydi bunun meşhur şarkısı?
içerim. Ürkerim abi.
Sen bulursun bunun şarkısı.
Neydi ya? İzzet Altınmeşe'nin nesi vardı?
Neydi çok meşhur.
Hı?
Neydi?
Ya neydi abi? Çok meşhur bir şarkısı vardı ya.
Dur bir bakalım. İnan bilmiyorum, hatırlamadım ama.
Ne dağıydı, ne dağıydı?
Böyle bağırırdı.
Maden dağı dumandır. Dela dela mı?
Aa, bağırırdı.
Yok.
Çok ama
Bir dakika daha.
Bunun
başarılı, çok çok kıymetli bir ses sanatçısı.
Çok iyi bir şarkıcı canım.
Ya çok ünlü bir şarkısı
Diyarbakırlı çok kıymetli bir
Güzel
vardı ya, biliyor musun?
ses
Avare
güzel güzel.
sanatçısı.
avare avareyi söylerdi.
Çok dinledim ben abi, çok.
İzzet
Yok değil be abi ya.
Çok ben eskiden de.
abiye buradan selamlarımızı gönderelim.
Bir de en büyük tehlike, bak açık konuşuyorum bunları yazın.
Ellerinden öperiz.
İzzet Altınmeşe, dur bakayım.
Poposu yere yakın adamdan çok korkun.
Adamdır.
Poposu yere yakın. Yani cüceden diyorsun.
Cüce değil. Kısa olabilir. Mesela Maradona da kısa ama poposu yere yakın değil.
Ha bacak boyu kısa. Ha benim uzun abi.
Popo yere yakın denir ona.
Selvi gibiyim vallahi.
Seninki yay. Sen şey canım, sen selvi gibisin.
Ben Selvi. Koçum benim.
Abi ne yapalım işte, bu da bir hayat tecrübesi.
Yürü.
Kabul edersiniz etmezsiniz. Sanki görünen o ki Ozan kardeşim ikinci bir Emre olarak Türk futbolunda yetişecek gibi bir izlenim var. İnşallah yetişmez.
Nasıl? Emre derken nasıl yani?
Maden Dağı.
Emre Belözoğlu'ndan bahsediyor.
Bugün Emre Belözoğlu'yla hareketleri de çok benziyordu böyle tarz olarak.
Bilmiyorum, ben bugün izlemedim.
Bir getirsenize ekrana.
Abi ben sana bir söyleyeyim mi hocam? Ama şey olarak hani böyle karakter, mizaç olarak hiç alakaları yok ya.
Ozan'la Emre Belözoğlu benzerlik.
Bakacağız.
Kim o?
Emre Belözoğlu'yla bu çocuğun.
Emre Belözoğlu ile Ozan Tufan'ın
Abi ya daha bebe daha süt kokuyor daha ya.
Hocam bak Emre Belözoğlu tabii de şey yok. Hayır yok.
Ozan. Ben Emre'nin de aynı daha küçük yaşını hatırlıyorum, biliyorum, tanıyorum Emre'nin.
Abi bak. Gene agresifti o Galatasaray'da oynarken de Emre böyle agresifti.
16 yaşı tabii aynı. Emre aynı. Ama
İnşallah onun gibi de başarılı olur.
Bu çocuk İnşallah futbolculuğu keşke Emre Belözoğlu'na benzesin hocam.
bu çocuk abi daha bu çocuk bu da bebe bu ya. Bu olacak, bunun önü açık.
Ama mizaç olarak bu çocuk çok masum bir çocuk.
Keşke Emre gibi başarılı olsa.
Çakmağa çakmış şarkısı İzzet abinin.
Bu anladın mı hocam? Olumsuz anlamda
Şey vardı ya, size
Çakmağa çak.
Mesaj geldi.
Emre gibi
selam, size
Çırağı
kavgacı
selam
yandırmamış ama.
şu diye olmaz.
Şükrü.
İnşallah futbolu benzer Emre'ye.
getirmişem. Şey vardı size, şöyle size selam, size selam
39 numara gelsin.
Evet, bravo. Evet.
getirmişem.
39.
Adana'nın dağları, öyle bir şey oldu, hatırlamıyorum.
Çırağı yak.
Evet.
O kim
Evet.
<laughs>
ya?
Ozan.
Ya çocuk baksana daha bebe ya.
Oo, maden
Maden Dağı vardı.
Bebe ya
dağı.
Evet
baksana.
Maden Dağı.
ya hocam baksana ya, daha çocuk, genç çocuk.
Ha bebe ya, kum oynuyor ya, kum oynuyor.
Ozan Tufan arkadaşları kuma gömmüşler hocam.
O Ozan mı kumun içindeki çocuk?
Evet hocam.
Ne olacak ya?
Başındaki herifler kim?
Dua
Arkadaşları hocam.
Dua mı ediyorlar?
okuyorlar.
Seni hiç kuma gömmediler mi hocam?
Gırgır yapıyorlar, eğlence yapıyorlar hocam.
Oo, beni nerelere gömdüler.
Hocam bundan daha güzel bir şey var mı hocam?
Oo.
Çocuk genç daha çocuk hocam.
Bak
Sahip çıkalım.
Tabii hocam. Hoca da
sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunlar kardeşlerimiz bizim aslan gibi ya.
bir şey demedi ki ya.
Fenerbahçe'den de çok güzel para aldı. Annesini babasını da güzel rahat ettiler
Hoca.
Artık bambaşka bir Ozan
bundan sonra.
Aynen aslan gibi
Tufan.
Çok da güzel
Bana
maşallah.
para aldı.
göre Ozan Tufan, benim kanaatim Ozan Tufan Oğuzhan'ı da geçecektir.
Yolun açık olsun evladım. Bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum buradan.